Biletlerin Nimet abladan mı?
Yok, Eskişehir yolundan.
İyi, versene bir yarım bilet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bereket versin.
Şşt! Şşt! Cevat! Kaldırın şunu. Heh. Hayırdır oğlum? Beşik mi salladın dün gece?
Yok hocam ama şehri salladım.
Kurtları dökülsün diye mi?
Aynen öyle. Son kurt dökülene kadar da sallamaya devam edeceğim.
Sakin ol dede.
Kurt pazarına nur yağdı hocam. Kekeçlere gün doğdu.
Neyse. Kitabınızı açın da iki satır bir şey okuyun bari teneffüs olmadan. Sayfa altmış dört.
Hadi Cahit. Hadi aç ağzını.
Hadi.
Hadi Cahit uğraştırma. Bak Cahit, ya bu hapı içersin ya da bu terliği ağzının ortasına vururum ha.
Aa!
Bak ana terliği de değil, çok fena can yakar.
Yahu hastaya işkence etmek insanlık suçudur Rasim. Benim sevgiden başka hapa ihtiyacım yok.
Şair değil, laf ebesi.
Kelime yorgun, gece soldu çan. Çan ve çayır, suçsuz çocuklara koridor. Yapraklar balık pulu, balıkçılar pul pul. Yalnızca bakışlarını kırpıyorlar dokununca. Çatılarda, kirişlerde, serin dubalarda artık göze bakmak oyunu yok.
İlacın geldi kısmetli bey.
Geçmiş olsun Cahit. Sana ekşili çorba getirdim.
Zehra yok. Zarifoğlu yok. Beyazıt yok. Bir numara çeviriyor bunlar ya. Of.
Zaten topaç gibiydin, artık fır fır dönersin Hakkı Efendi.
Ama her topacın kamçıcısı vardır, öyle değil mi Ede? Aynen öyle Ede. Hem de ne kamçı.
Hırlama lan Cevat. Dön önüne.
Oğlum.
Ne oluyor orada? Otur yerine Cevat. Otur. Sen de otur.
Görüşeceğiz seninle faşo kekeç.
Ne olacaksa olsun artık.
Yahu bir iki dakika yat şu yatağa. Hastaneden çıktın. Raporlusun. Ne okulu bu?
Ya tamam. Dersim var bugün. Ben o raporu yırttım attım.
Ne? Gerçekten mi?
Öğrencilerim şifa olur bana. Raporun ne faydası olacak? <clears throat> Hem Erdem'i görürüm. Şiir avcısını görmeden edemiyorum biliyorsunuz.
Deli bu ya. Vallahi deli.
Delilik ayrıcalıktır. Hadi Zehra gidelim.
Ama benim bir yere daha uğramam lazım.
Tamam. Beklerim ben.
Olur.
Buyurun. Buyurun.
Hastaymış.